Merhaba arkadaşlar, Sündüs'ün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. İki renkli iple çalışacağım. Krem ve yeşil bir ipim var. Ben şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, ben bir miktar zincir alacağım. Ben e, model anlatacağım için sizlere sadece bir miktar zincirle çalışacağım. Bakın bu kadar zincir benim için yeterli. Evet arkadaşlar, tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç zincir aldım. Tekrar tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bakın ikili bir trabzan yaptım. Bir zincir, tekrar tığıma doladım. Bakın bir, iki, üç, dördüncü zincire bir, ikili bir trabzan. bir, iki, üç zincir aldım. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir zincir alıyorum. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine bir trabzan. bir, iki, üç zincir aldım. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zincir alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimize bir ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Bir zincir alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. üç zincir alıyoruz. Tekrar aynı yere trabzanımızı yapıyoruz. Bakın bu sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Bakın tekrardan tığımı doladım. Bakın burada bir tane zincir bırakıyorum. İkinci zincirimin içerisine bir trabzan yapıyorum. Burası kenar sıramız olacak arkadaşlar. Burada da zincirimizi yapmıştık. Bakın bu şekilde burası da kenar olacak. Şimdi diğer ipimi takacağım.
Şöyle hemen bir ilmek çıkarıyorum bakın tığımdan. Bu ilmeğimi içinden geçiriyorum. Burayı çekiyorum. Bu şekilde sabitliyorum bakın. bir, iki, üç, dört zincir aldım. Geriye dönüyorum. Tığıma doladım bakın. Burada ilk battığımız yer bakın şuradaki ilk yuva yap, yuvamız vardı zincir. O zincirin içerisine tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç zincir aldım. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Bir zincir aldım. Tığıma doladım. Bakın şurada şuradaki yuvaya arkadaşlar, şu ilk trabzan yaptığımız yere aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir aldım. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Bir zincir aldım. Tığıma doluyorum. Aynı yerime bakın buraya şöyle göstereyim. Şu kısma batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım arkadaşlar. Bir zincir aldım. Hemen sıradaki yuvamıza geliyoruz. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir alıyorum. Bakın aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir bakın. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Bunu da beraber yapalım bakın. Şuradaki zincirdeki yuvaya bakın. İlk zincirimizin içerisine tekrar aynı yere bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın burada zincirimiz vardı. Bakın üç tane zincir bırakmıştık. Dördüncü zincire batmıştık. bir, iki, üç. Yine burada en tepedeki zincire trabzanımı yapıyorum bakın kenar için. Burası kenarı arkadaşlar. Bakın. Şimdi ipimi burada bırakıyorum. Buradan şöyle ipimi alacağım arkadaşlar bakın. Geriye dönüyorum.
Bakın buradaki yeşil ipimi alıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir bırakma, yapma, dört tane zincir yapmıştık. Bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisinden ipimi alıyorum. Bakın. Bunlar kenarı oyalamaya gidecek arkadaşlar. Kenar oyası yaptığımızda veya yelek yaparsak dikiş, e, diktiğimizde hani kenarlarını kaybolacaktır. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir aldım. Tığımı doladım. Bakın şimdi burada burada yeşil üç tane zincir almıştık. Bakın şuradan ayırıyoruz şöyle. Burada üç tane zincir almıştık. O zincirin içerisine batacağım bakın. Yani şu üç zincir var ya şu. Yani bir alt sıradaki zincirimizin bakın belli oldu. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. bir, iki. bir, iki, üç zincir aldım. Aynı yere tekrar trabzanımı yapıyorum. Bakın. Bir zincir aldım arkadaşlar. Tığımı doladım. Bakın. Burada yine aynı işlemi yapacağız. Şöyle. Bu aradaki üç tane zincirimizi çıkaracağız. Bakın. Bu zincirimizi ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. bir, iki, üç zincir alıyoruz tekrar. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bakın. Bir zincir. Tekrar buraya geliyorum. Bir ikili trabzan yaptım. Bakın bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan yaptım. Bir zincir alıyorum. Tığıma doladım. Bakın yine buradaki üç tane tepede üç zincir aldığımız yere ikili trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar bir trabzan daha. Bir zincir alıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın.
İkili trabzanımı yapıyorum. üç zincir alıyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyor. Bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim. Buraya bir zincir alıyorum. Bir tane bakın tığıma doladım. Bu kenarda bir trabzanımız vardı. Trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Buradan ipimi aldım. Çok pardon, şöyle bir krem ipimi alıyorum. Bununla devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir alıyorum. Tığıma doladım. Bakın. Burada yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakın burada beyaz yani krem ip üç tane tepesine zincir almıştık. Bakın burada şöyle göstereyim. Buraya tekrar geliyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir zincir alıyorum. Ara kısmına bakın. Tekrar burada yine aynı kremin üç tane tepesine zincir almıştık. O üç zincirime trabzanımı yapıyorum. iki tane ikili, bir, iki, üç zincir alıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben birkaç sıra yapıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model. Ben bu şekilde devam ettireceğim. Bakın. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.